İyi Parti yerel seçimlerde ittifak yapacak mı? İyi Parti Teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı, Teşkilat Başkanı ve İstanbul Milletvekili buğra kavuncu, İyi Parti yerel seçimlerde ittifak yapıp yapmayacağı konusunda açık ve net konuştu. Haberin tamamını mutlaka kesinlikle sonuna kadar izleyiniz. Beğenirseniz paylaşınız. Teşekkür ederiz. İyi Parti Teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı, Teşkilat Başkanı ve İstanbul Milletvekili buğra kavuncu, yerel seçimde Türkiye'de ve Kütahya'da ittifak yapılıp yapılmayacağı konusunda bunu partinin ilgili yetkili organları değerlendirip karara bağlayacaktır. İyi Parti Genel Merkezi'nde Genel İdare Kurulu'nda görüşülecek. Görüşülüp ittifak yapılıp yapılmayacağı karara bağlanacak dedi. İyi Parti Teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Teşkilat Başkanı ve İstanbul Milletvekili buğra kavuncu, Kütahya İl Başkanlığı binasında basına yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Bu genel merkezimizin, genel idare kurulumuzun vereceği bir karar. Genel merkezimiz bunu değerlendirecek. Ben bugün burada teşkilat mensuplarımızla birazdan uzun bir sohbet edeceğim. Tabandan, parti teşkilatlarımızdan aldığımız görüşleri, düşünceleri genel merkezimizde paylaşıyoruz. Genel İdare Kurulumuz bu konuyla ilgili gerekli kararı verecektir. Ama netice ne olur, ne çıkar? Bundan bağımsız tekrar vurguluyorum. Arkadaşımız da benzer bir soruyu sordu. Biz 81 il 922 ilçede iddialı bir şekilde çalışmalarımızı zaten çok önceden başladık. Aynı doğrultuda da ilerliyoruz. Yerel seçimlerde biz bir siyasi parti olarak iddialı bir şekilde hazırlığımızı yapacağız. Ve bir siyasi partinin kendi ilinde, kendi ilçesinde o ilin, o ilçenin yerel meselelerine vakıf olması lazım. Belediyecilik anlamında Kütahya'da neye ihtiyaç var? Bunu bizim il başkanlığımızın bilmesi ve bununla ilgili çözüm önerileri üretmesi lazım. Sadece Kütahya'nın il olarak değil, işte Tavşanlı gibi birçok ilçesinde yerel anlamda ne tür problemler var ve bunları nasıl çözeriz? Bir siyasi parti olarak yaklaşımımız nedir? Bunları bütün Türkiye'de çalışmamız ve bu iddiayı ortaya koymamız lazım. Bu problemlerin tespiti ve akabinde bunların nasıl çözüleceğini ve kimler tarafından çözülebileceğini de kamuoyuna, seçmene bizim ilan etmemiz ve hissettirmemiz lazım. Dolayısıyla anlayışımız 81 il, 922 ilçe ve birçok beldede biz iddialı bir şekilde yerel seçimlere hazırlanmak durumundayız. Eğer 6 yıl önce biz bu siyasi partiyi kurduysak, tabelasını asmışsak, bu kadar il ve ilçe teşkilat mensubumuz emek veriyorsa biz iddia ortaya koymak mecburiyetindeyiz ki biz iktidar olmak için yola çıktık. Başımızdaki bu iktidarın Türkiye'yi bir karanlığa götürdüğünün farkında, şuurunda, bilincinde ve bunu demokratik yollarla seçmeni ikna ederek değiştirmek üzere yola çıktık.